Bakalım bu dişin döneğin kanadında uğur vardı. Şimdi şöyle hazırladım elma sirkesi. Uğurlu kanada vuracağız birkaç yerinden. Bir tane daha kırmızı vardı bende düz. Onun da ayağında vardı. Onu göremiyorum. Şimdi ikisini beraber vurayım diyorum. Bakalım. iki üç gün sonra gene bir vuracağız. Bugün ne Perşembe, Cuma, Cumartesi. Pazar günü gene vururuz. Unutmazsak tabii. Bundan önce ben e, bir tane vardı çok eskilerden takip edenler bilir. Bir tane filo ayna kuyruk mavi yakalamıştık. İnanır mısın böyle e, küçük mandalina olur ya, öyle kuşun kanadında veya ayaklarında uğur vardı. Onun şey ona yaptım. Normalde kuş bu yerden şeye çıkamıyordu yani. Bu mermere çıkamıyordu. üç sıra benim burası. Çıkamıyordu. Onunla yapmıştım. İki sefer uyguladım onu. O koca uğurun içi aynı içi şey gibi oluyor. Yumuşaktı. Hep vurdum, kan çıktı. Ondan sonra altı gün içinde, altı yedi gün içinde, bir hafta içinde bu içindeki yumuşak şey şey gibi oldu. Ee, siz söyleyeyim, bu mısır tanesi var ya. Böyle parça parça. Ondan sonra bastırdım, çıkarttım onu. Kuş başladı kuşlarla tur atmaya. Ama tabii şey yapıyordu, sen söyle. Öyle yani ağam şahım uçma değil. Yani kuş, ben kuşu iyileştirdim, birazcık uçmaya başladı. Sonra baktım bütün kuşları şey yapıyor, alçaltıyor. Yani kuşun kanadı zaten arızalı. Ondan sonra ne yaptım? Onu birine hemen verdim, onu hediye. Gönderdim bir tane kuş alana, bir yanda da onu vermiştim. Bir şeyler yaptık ona da. Ondan sonra yani düzeltiyor. Elma sirkesi olur, üzüm sirkesi olur. İçindeki o pis şeyi kurutuyor. Bunu öyle düzeltmiştim. Şimdi buna yapacağım bu döne. Bununki de taze zaten. Bir tane kırmızım vardı, onu bulsam. E içeride herhalde. İçerisi karanlık görünmüyor. Kocaman uzun ya kümes. Kesin içeridedir o. Onun da ayağında var. Bakalım bunun da kanadında var. Ayağında da var mıydı bunun ya? Ufak bir şey vardı sanki. Ona da ona da yaparız. Var mıydı? Yok galiba ayağında. Sadece kanadında var. Bakalım pazar günü bir daha yaparız. Böyle siz de yaparsanız Uğur'un yani yumuşak yerlerinden iki üç yerinden dört yerinden içeri azar azar böyle, bakın şu anda elimde ben bir tane şeye su kapağına doldurdum o damacanın sirkeyi. Sirkeyi ben kendim de kullanıyorum. Sularıma katıyorum. İçme suyuna. Bu en fazla şöyle ne diyeyim ben sana bak. Şöyle uzun çizgi var ya. Şurada bazıları soruyor ne kadar vurayım diye de. Yani böyle azar azar kuşun birkaç yerinden vurun gitsin. Öyle hepsini vurmayın tabii bunun. Şuraya iki üç milim böyle iki üç milim azar azar. Pek güzel şey yapmasın. Fazlasının zararı olmasın kuşa. Yani acelemiz yok. Zaten uğuru var. Bir üç yerinden dört yerinden yani uğurun büyüklüğüne göre. Yumuşak yerlerinden vurun gitsin. Zaten iğneyi batırdığınızda şey yapacak. Kan çıkacak zaten dışarı. Vurun atın. İlk üç dört gün, üç gün sonra bir daha aynısını yapın. Bakalım şimdi yapacağım buna. Aslında nasıl yapıldığını da gösterseydik ama nasıl göstereceğiz ki onu işte. Ya, ya bildiğiniz gibi işte ya. Birkaç yerinden vurun gitsin. Tamam. Hadi hayırlı günler.